Ondan sonra da Onur gibi video atmış, onu izleyeceğiz. Squeak versus tüm karakterler diye. Evet, videolar. Vay. <laughs> Çok iyi olmuş. Çok iyi arkadaşlar, şimdi Onur Bilge'nin videosunu izleyelim. Başka bir e, Türkiye'de ilkmiş gerçekten. Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
Herkese merhaba arkadaşlar.
on üç dakika.
Bunun içerisinde deniz hapını vereceğim sizlere yine.
Siz izleyin, ben konuşmayacağım.
Gerçekten çok önemli. Aynı zamanda aşağıdan ücretsiz şekilde kırmızı abone ol butonuna basıp yan taraftaki zil ile bildirimleri açabilir ve bu tür içerikleri kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Getirme konusunda çok ve Raf
Allah Allah.
beş bin kırk arkadaşlar ve sağlığı beş bin kırk olduğu için bazı karakterlerden üç yemiyor. Mesela Surge gibi, Stu gibi. Bu da onu çok önemli ve güçlü bir hale getiriyor arkadaşlar. Sağlığını olması gerekenin, yani ortalamanın biraz daha üstünde tutmuşlar. Çok kolay ölen bir karakter değil. Hareket hızı normal ve saldırısı da yapışkan bomba şeklinde hasar. Boşa da atsanız aynı, hani böyle daha değişiyor. Şimdi zaten aksesuarının adı saldırısını attığınız zaman o normal saldırının menzilinde bulunan her bir rakip o hasarı yüzde on arttırıyor.
Siz videoyu durdurup e, dikkatlice bakabilirsiniz yıldız güçlerine, aksesuarlarına.
Yani eğer mesela üç kişi bir aradaysa arkadaşlar attığınız bomba yüzde küçük bomba arkadaşlar aynı zamanda rakipleri de dört saniye yavaşlatıyor. Bir yapışıyor gidiyor abi. Evet, adamı tutturdum, adamla birlikte gidiyor abi, gördün mü? Mük. Kaçamıyor yani adam. Böyle bir tane. Tamam, ben buradan aldım. Şimdi aksesuarını göstereceğim arkadaşlar. Bak normalde menzili bu ya. Bak şimdi aksesuarla ne oluyor? Menzile bak abi. Böyle bir menzil gördünüz mü arkadaşlar? Şuraya bak. İnanılmaz değil mi? Yıldız gücü de şöyle abi. Bak şimdi. O patladığı ufak bombalar var ya. Bak şimdi onu yavaşlatıyor. Gördün mü abi? Evet, Squeak budur arkadaşlar yani olayımız. Şöyle şuraları falan her yeri patlattım gördüğünüz gibi. Atlan bana. Atlan bana. Gidiyorum lan. Gidiyorum ve golümüzü atıyoruz. Şimdi isterseniz hemen V S'lerimizi izleyelim arkadaşlar. Ondan sonra o bomba haberi de sizlerle paylaşacağım.
İşte arkadaşlar. Oha, çok güzel. Tatlı iş ya, çok tatlı. Atma efekti de çok tatlı. Kaçak kaçak kaçak. Barley versus yok. Ya şu video bitmesin arkadaşlar. Ne olur abone olun, çok uğraşıyorum gerçekten. Bu arada kardeşimin dersiyle de uğraşmam gerekiyor yani. Çok sorumluluğum var benim. Tik, Tik'i de yener. Üçünü bir... Ama biraz da geç patladığı için o da biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar.
O Amber'ı yenerdi de sonradan patlıyor. Colette'i yener. Colette'i öldürene kadar yener onu. Hadi. Lan öldürsün. Son anda, <laughs> son anda öldürdü ha. sekiz biti yenemez lan. İki vuruşta öldürdü lan. Lan. Squeak versus Colt. Ben okuyamıyorum ya. Squeak mi Squeak mı acaba? İkisi de nasıl Onur Bilge oluyor? <laughs> e, Kod Onur, Uskok Onur. Ha, ha. Çok iyi.
Abi kaç dakika kalmış?
on iki dakika. Nasıl? Oha Shelly yen yen yen.
Ya neden açıyorum?
Oha yener Shelly Shelly Shelly'nin canını bayağı azalttı ama Shelly'den güçlü sayılır bu. Hadi be, dört yüz yirmi can kaldı. Ben e, ben Belli çok sev. Aha aha lan takım arkadaşına nasıl saldırırsın lan? Seni o kendi salli <laughs> Albayrak kendi salyasıyla dövüştü az önce. <laughs> Lan hadi be.